Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Ee, programımız, bilimsel programımız devam ediyor. Ee, biraz daha hastalık e, tanımlamalarına ve patogenezlerine e, gireceğiz. E, ben e, emekleri nedeniyle e, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi tüm ekibine ve e, temsilci olarak Profesör Doktor Aysun hocamıza teşekkür ediyorum ve sözü ona veriyorum.
Tekrar merhaba diyorum herkese, tüm hocalarıma ve öğrencilerimize. İkinci oturumla devam edeceğiz. Ne kadar mutlu olduğumuzu bizim Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi olarak zaten konuşmada da belirtmiştim. O nedenle bu heyecanımız hep birlikte ekip olarak devam ediyor. Multiple sklerozda immün patogenezi anlatmak üzere Sayın Doktor Sibel Canbaz Kabay'ı Dumlupınar Üniversitesi Tıp Fakültesi Nöroloji Anabilim Dalı'ndan davet ediyorum ben. Evet Sibel, dinleyebilirsin.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Aysun ve sevgili Aslı hocalarım. Hepinize merhabalar diyorum değerli katılımcılar tekrar. Bugün klinikle birlikte devam edeceğiz ve ben size M S'in immün patogenezinden bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere yirmi kırk yaş arasında gördüğümüz, en sık karşılaştığımız santral sinir sisteminin otoimmün hastalıklarından bir tanesi ve en fazla özürlülük bırakan bir hastalık. M S'in kesin nedeni ve e, bunun bir hastadan diğerine değişip değişmediği hala aslında anlaşılmaz. Fakat genetik olarak duyarlı bireylerde, e, sitoklastik olarak ve hastalık penetrasyonu etkileyen çevresel faktörlerin de ortaya çıktığı e, bir otoimmün süreç e, karşımızda bu, bu hastalıkta. E, genellikle genetik varyasyon hastalık riskinin yaklaşık yüzde otuzunu oluşturuyor ve e, genom çapındaki ilişki çalışmalarının ortaya çıkmasıyla da yüzden farklı genetik bölgenin M S ile ilişkili olduğu e, ve toplu olarak yaklaşık üçte birinin açıklandığı tespit edilmiş. Ve genetik olmayan faktörler aslında e, genel olarak immünolojik heterojenite genetik faktörlerden çok daha e, büyük katkılar sağlıyor bu e, patolojik sürece. E, bildiğiniz üzere bu hastalık süreci e, kronik e, inflamatuar demiyelizan ve nörodejeneratif bir hastalık ve ataklar ve remisyonlarla seyrediyor. Fakat e, bizim son on yirmi yılda gördüğümüz, e, fark ettiğimiz durumlar hastalık bulguları olmaksızın e, hastalık öncesinde de bir takım immünopatolojik özelliklerin, histopatolojik özelliklerin aslında e, beyinde başladığı e, yolunda ve bunlar daha ayrıntılı size klinik aşamalarda bahsedilecek.
M S patolojisine baktığımız zaman beynin ve omuriliğin beyaz ve gri e, maddesinde plak denilen ya da lezyon dediğimiz e, miyelin kılıflarının ve oligodendrositlerin kaybını gösteren e, konfluent demiyeline alanlarla karakterize olduğunu görüyoruz. Aksonlar ve nöronlar çoğunlukla M S'te korunmasına rağmen e, devam eden hastalık sürecinde dizabilite ile de orantılı bir şekilde nöronal aksonal hasarla birlikte e, koreli bir şekilde ilerliyor. E, astrositler beyaz cevher lezyonlarında çoklu sklerotik glial skar dokuları oluşturuyor ve beyaz cevherdeki demiyelize alanlar e, remiyelizasyon ile kısmen onarılabiliyor. Bu demiyelizasyon ayrıca korteks, çekirdekler ve omuriliğin e, gri cevherinde bile bulunabiliyor. Enflamasyon bir kere M S'in bütün aşamalarında var ama akut fazda ve erken evrelerde çok daha yoğun ve hastalık ilerledikçe dejeneratif faz ortaya çıkıyor. E, erken lezyonlarda istilacı periferik e, immün sistem hücreleri ve kan beyin bariyerinde geçirgenlikte bir artış var. E, infiltre makrofajlar ardından C D sekiz T hücrelerine hakim olurken daha az sayıda da bu infiltrasyonda C D dört T hücreleri, B hücreleri ve e, plazma hücrelerini e, görebiliyoruz. E, olay hep e, tartışmalı aslında. Olay periferde mi yoksa olay merkezi sinir sisteminde mi? Aslında olay sistemik bir olay. Hem periferik e, aktivasyon hem de e, santral bir reaktivasyon ve e, dolayısıyla e, miyelin hasarı söz konusu. E, M S'te e, tutulum bölgelerine göre duysal, görme bozuklukları, motor bozukluklar, yorgunluk, ağrı, bilişsel fonksiyon bozuklukları e, görülen heterojen semptomlar var. Bu klinik varyasyon merkezi sinir sistemi içerisindeki lezyonel patolojik bölgelerin e, spasyotemporal yayılımı ile e, direkt ilişkili. Ve bu lezyonlar M S'in ayırt edici özelliği ve kan-beyin bariyerinde immün hücre infiltrasyonundan kaynaklanıyor ve e, sonuç olarak enflamasyon, demiyelizasyon, gliozis ve nöroaksonal dejenerasyonla nöronal sinir iletimi bozuluyor ve bedende ilgili alanlarda semptomlar ortaya çıkıyor.
Lena bana neler açmışsın ya? Lena bilgisayarda dolaşıyor.
Erken dönemden itibaren sahnenin önünde T hücreleri ön planda.
Lena Lena senin Outlook'unu açmış.
Aslında kesin doğası gizemli kalmaya devam etmekle birlikte son yıllarda pek çok konuda aydınlanmalar yaşıyoruz immünopatolojik mekanizmalarda. Ee, devam eden bir merkezi sinir sistemi antijenlerine karşı anormal yanıtlar oluşturan otoreaktif e, lenfositler tarafından başlatılan bir e, immünite söz konusu bu hastalıkta.
E, bilinen e, baskın e, egzojen risk faktörü olmadan periferde ya da santral sinir sisteminde multiple sklerozun tetiklenip tetiklenmediği üzerinde farklı veriler var. Örneğin e, alerjik ensefalomiyelit modellerinde ki periferik e, ekstrensik model, modelde e, otoreaktif T hücreleri potansiyel olarak e, farklı mekanizmalarla otoreaktif hale gelebiliyorlar. Bunlardan bir tanesi moleküler taklit veya bystander e, aktivasyon e, ya da T hücre reseptörlerinin e, farklı e, spesifikasyonlarla birlikte ekspresyonu yoluyla e, e, aktivasyonu hipotezine dayanıyor. E, bu model hayvanlarda e, alerjik ensefalomiyelit modelini indüklemek için e, kullanılan yöntemlerde de aslında deneysel modellerde uygulanmış. M O S F santral sinir sistemi antijeni e, bağışıklık uyarıcılığıyla birlikte uygulanıyor. Bu da drene olan e, lenf düğümlerinde patojenik C D dört e, T helper hücreleri ve T H on yedi hücrelerinin üretilmesine, ekspansiyonuna neden oluyor. Bu hücreler daha sonra dolaşıma girerek sonuçta koroid plexusta e, kan-beyin bariyeri veya kan-beyin omurilik sıvısı bariyeri geçerek efektör fonksiyonlarını e, santral sinir sistemi e, içerisinde uygulamaya başlıyorlar. Aslında ilk yıllarda, bizim öğrencilik yıllarımızda bilinen santral sinir sisteminin imtiyazlı, immün imtiyazlı bir bölge olduğuydu. E, ve e, bununla ilgili de işte kan-beyin bariyerinin, kan-B O S bariyerinin ya da kan leptomeningeal bariyerinin olması ve lenfatik sistemden izole bir yapı olması e, teorisi üzerinden bir immün e, privileged bölge olarak kabul ediliyordu. Fakat e, bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Prinias'ın ortaya attığı ve iki bin on beşte de yenilenen bilgilerimizle e, beynin lenfatik drenajının da bu e, immün regülasyona katkıda bulunduğu ve santral sinir sistemine immün hücrelerin bu yoldan çok daha kolay girip çıktığı e, kanıtlanmış oldu. E, bağışıklık sürveyansı ile tutarlı olarak meningeal, perivasküler ve periventriküler boşluklardaki kandan üreyen e, doğal e, bağışıklık hücreleri B O S aracılığıyla devreye gezen T hücrelerine antijen sunmak için uygun bir şekilde e, kompartmantalize oluyor ve yüksek enflamatuar koşullar altında merkezi sinir sisteminin antijen kısıtlı T hücrelerini aktive edebiliyorlar. Ve kan-beyin bariyerinin arkasında parenkimde doğuştan yolk saktan üretilmiş mikroglial hücreler ve e, doku makrofajları birinci işlevleri antijen sunumu olmamakla birlikte e, çeşitli proinflamatuar ve antiinflamatuar e, rollere sahip olarak e, bu aktivasyonda görev alabiliyorlar. Yine alternatif olarak intrinsik olaylar, örneğin viral enfeksiyonlar sekonder bir fenomen olarak otoreaktif e, lenfositlerin e, infiltrasyondaki hastalık gelişimine katkıda bulunabiliyorlar. Yine genetik olarak e, özellikle e, en iyi tanımlanmış genlerden H L A sıfır iki sıfır bir ve H L A D R bir on beş sıfır bir e, hastalık e, yolaklarının kısmen anlaşılmasında bize e, yardımcı oluyor ve yine interleukin iki, interleukin on yedi gibi e, reseptörleri kodlayan e, genlerde de farklı varyantlar saptanmış. E, bu veriler merkezi tolerans e, mekanizmalarının yanı sıra değişen sitokin duyarlılığı, sitokin üretimi ve homeostatik proliferasyona bağlı efektör e, T hücresi fonksiyonlarındaki e, periferik farklılıkları e, M S yatkınlığı açısından bize e, göstermiş oluyor. Santral sinir sistemi dışında bir e, bağışıklık e, sistemi düzensizliği var. Sadece merkezde değil, aynı zamanda periferik bir intolerans var. Ve bu timusta merkezi toleransın kurulması sırasında sabah da anlatıldı temel immünoloji derslerimizde. Aslında otoreaktif T hücrelerinin çoğu sağlıklı bireylerde siliniyor. Ee, ama otoimmün hastalıklarda bu işlem kusurlu ve bazı otoreaktif T hücreleri perifere salınıyor. Ee, otoimmün hastalıklarda bu e, M S gibi e, tolerans kırılırsa e, T regülatör dediğimiz düzenleyici T hücrelerin e, fonksiyonları bozulabiliyor, ya fonksiyonları azalıyor ya da e, sayıları e, değişebiliyor. E, ya da efektör B hücreleri ve T hücrelerinin baskılayıcı mekanizmalara artan direnciyle e, merkezi sinir sistemine yönlendirilen bu otoreaktif T hücreleri, moleküler taklit, işte yine otoantijen sunumu, e, perifere sekestre edilen santral sinir sistemi antijenlerin tanınması ya da e, bystander aktivasyon yoluyla efektör hücre haline gelmek için e, periferde e, aktif e, rol, yani otoreaktif e, hale gelebiliyorlar. Ve aktive olduktan sonra C D sekiz T hücreleri, farklılaşmış C D dört T hücreleri ve T helper on yediler, B hücreleri ve doğal bağışıklık hücreleri e, kan beyin bariyerini aşarak e, parenkim içerisinde iltihaplanma ve doku hasarına yol açıyorlar. Aynı zamanda e, santral sinir sisteminden e, kaçan B hücreleri e, hedef organa tekrar dönmeden de e, daha fazla hasara teşvik e, edebiliyor ve T hücrelerini yeniden e, stimüle ederek onları da e, otoreaktif hale getirebiliyor. Yani e, Aynı zamanda hem T hücreleri hem de B hücreleri sahnenin ön planında ve B hücreleri aynı zamanda T hücrelerini de stimüle ederek onları daha otoreaktif hale getirerek bu immün kaskatı alevlendirebiliyorlar. E, tabii bir takım bariyerlerimiz var. E, kan-beyin bariyeri bunların en önemlisi ve burada görevli bir takım e, hücre e, yapılarımız var. E, burada e, matrix metalloproteinazlar sabah da bahsedildi. T hücre ve makrofajlar tarafından salınıyorlar. E, akut ve kronik M S'te astrositler orta düzeyde M M P'leri sekestre e, ediyor ve e, M M P'lerin negatif regülatörü olan T I M P bir artıyor. E, bu M M P'ler hücre göçü, sitotoksite ve hücrenin yeniden yapılanmasında, kan-beyin bariyeri aşamasında düzenleyici rol oynayan moleküller. Kan-beyin bariyerinin aşılması endotelden parenkime geçiş aşamasında hücrelerin geçişini aslında engelleyen ama otoimmün hastalıklarda da kolaylaştıran bir mekanizma yine vasküler adezyon molekülleri olan integrin ailesinden adezyon molekülleri. Aktive T hücreleri ve monositler, integrinler, vasküler adezyon molekülleri salgılayarak parenkime çok daha kolay geçebiliyorlar. Burada şekilde de görüldüğü üzere. Tabii bazal laminada astrositlerin aslında ayaksız çıkıntılarıyla sıkı bağlantılar var ve bu integrinler e, fonksiyonel ve sayısal e, bozukluklar e, bu sıkı bağlantılardan otoreaktif T hücrelerin parenkime geçmesini kolaylaştırıyorlar. E, parenkim içerisine geçen otoreaktif T hücre klonal ekspansiyona uğrayarak burada da persistansını e, sürdürüyor. E, peki bu hücrelerin santral sinir sistemine geçip enflamasyona yol açmasında e, görevli farklı faktörler var mı? Tabii ki bir takım sinyalizasyon molekülleri var. Bu hücreleri oraya özellikle atrakte eden, enflamasyon alanına göç etmesini kolaylaştıran bir takım e, kemokinler ve e, sitokinler, proinflamatuar sitokinler söz konusu. A, e, aktive otoreaktif T hücre dokuya girdikten sonra e, lokal antijen e, sunan e, self antijeni tanıyarak kostimüle oluyor ve inflamasyonu e, bir şekilde indik, indüklemiş oluyor. Ve miyelin hasarı özellikle e, bazı e, miyelin proteinlerine karşı afinitesi olan e, proteinler nedeniyle daha belirgin ve antijen buraya antikor kompleksi bağlanıyor. Bunlar e, miyelin protein yapısında bulunan miyelin oligodendrosit protein, proteolipoprotein, miyelin basic protein gibi e, yapılar. E, ve e, kan beyin bariyerinin ar- ar- arkasında e, mikroglial hücreler ve bu doku, doku makrofajları birinci işlevleri antijen sunumu olmamasına rağmen demiştik, E, çeşitli proinflamatuar ve antiinflamatuar rollere sahip ve e, mikroglia hem e, enflamasyon kaskatının tetiklenmesine yardımcı olurken aynı zamanda e, miyelizasyonda da rol oynayan e, hücreler olarak e, görev alabiliyor. E, ben biraz hızlanmak istiyorum. Bu dengede görevli proinflamatuar ve antiinflamatuar e, sinyalizasyon e, molekülleri ve bir takım proteinler var. Bunlar e, bu dengeyi sağlayan e, moleküller ve terazinin dengesi ne tarafa doğru kayarsa inflamasyon kaskatı o yanda alevlenmiş oluyor. Özellikle T hücre aracılığı serebral enflamasyonda başlangıçta e, e, bu e, hücre hareketliliği küçük damarlar etrafında, özellikle de venlerin yoğun olduğu anatomik bölgelerde daha sık görülüyor. E, ve e, M S gibi e, kronik inflamatuar hastalıklarda e, özellikle e, meninksler içinde ve perivasküler e, boşluklarda da e, benzer şekilde e, lenfatik e, drenaj sisteminin e, içerisinde özellikle meningeal agregatların biriktiği, bunların özellikle B hücre agregatları olduğu ve kronik dönemde veya progresif M S'te daha belirgin olduğu son yıllarda gösteriliyor. Bu bağlamda B hücrelerinin de aslında M S gibi otoimmün hastalıklarda aktif rol oynadığını bir kez daha bahsetmek istiyorum. Normalde iki şekilde ortadan kaldırılıyor ama bir şekilde multiple sklerozda otoreaktif B hücrelerinin ortamdan kaldırılması ve uzaklaştırılması e, bozuk. E, ektopik e, neolenfogenezde B hücre agregatları özellikle progresif M S hastalarında birinci kortikal tabakanın hemen yanında bulunuyorlar ve e, tekrarlayan latent Epstein-Barr virüsü enfeksiyonlarının bu B hücre aracılı meningeal e, agregatları, B hücre folikül agregatlarını e, tetikleyebildiği son e, yıllarda e, hem deneysel hem de klinik çalışmalarda gösterilmiş e, durumda. E, limfatik sistem, drenaj sisteminden bahsetmiştik. Özellikle iki bin on beş yılından itibaren bunun üzerinde çok fazla yayın var. E, bu limfatik drenaj sistemi fizyolojik koşullarda E, faktör servikal lenfatik drenaj yolundan işlevsel olarak farklı olan meningeal lenf, e, e, atıkları e, dolaşıma taşıyor ve e, bunlar özellikle servikal lenf nodlarına e, direne oluyorlar. Özellikle uyku esnasında e, lateral pozisyonda e, lenfatik drenaj sisteminin immün atıkları e, çok iyi servikal lenf nodlarına direne ettiğini biliyoruz. Yani e, uykusuzluk ve vardiyalı çalışma bu otoimmün hastalıkları bir şekilde e, tetikleyebiliyor ya da kolaylaştırabiliyor e, diyebiliriz aynı zamanda. E, son olarak e, birkaç slaytta da mikroglialar e, üzerinden e, bahsetmek istiyorum. Mikroglialar ve astrositler üzerinden. Özellikle nöroaksonal dejenerasyon yayıldıkça e, distal hasarlı nöronlardan kaynaklanan aksonların çevresindeki mikroglialar e, aktive oluyorlar ve dolayısıyla bu hücreler yeni lezyon oluşumunun e, çekirdeği olarak e, işlev görebiliyorlar ve ayrıca erken hastalıkta gözlenen e, genel e, beyin atrofisine de e, katkıda e, bulunuyorlar. E, bununla ilgili yine alerjik ensefalomiyelit çalışmaları var. E, monosit kaynaklı e, makrofajların yine demiyelinizasyonu başlattığıyla ilgili e, ama e, mikroglianın enkaz temizlemesinde daha fazla rol oynayabileceğiyle ilgili e, çalışmalar var. Yani özetle mikrogliaları hem enflamasyon kaskatının e, tetiklenmesi ve proinflamasyonun tetiklenmesi ama aynı zamanda da e, yine e, terazinin dengesindeki proinflamatuar ve antiinflamatuar dengenin düzenli çalışmasıyla e, e, immün atıkların temizlenmesi ve remiyelinizasyonun sağlanmasında görev alabileceğinden e, bahsediyorum ve son yıllarda özellikle mikroglialar üzerinden e, tedavi çalışmaları, moleküler çalışmalar var. Bununla ilgili çok güzel yeni bir makale var. E, mikroglialar dost mu, e, düşman mı diye. Bunu da e, ayrıntılı olarak benden e, maille e, isteyen arkadaşlarımla paylaşabilirim. E, özetle multiple skleroz otoimmün nörodejeneratif ve enflamatuar bir hastalık ve çok farklı e, hümoral, immünolojik e, ve edinsel mekanizmalar e, bu sistemin içerisinde yer almakta. O yüzden şimdiye kadar e, kesin keşfedilmiş net bir tedavisi bulunmamakta ve e, tedavilerimiz hem periferde hem santral sinir sisteminde hem de kan beyin bariyerinde etkili olan e, farklı moleküller düzeyinde. Hastalığı anlamak ve tedavi yönetebilmek açısından immün patogenezi e, çok iyi anlamamız gerektiğini düşünüyorum. Sabrınız için çok teşekkürler.
Sibel Hocam çok teşekkürler. Ee, çok güzel bir immün patogenez konuşması dinledik sizden.